Hepinize merhaba arkadaşlar, westof kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız bugün. TikTok videolarında tepki çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Time Warp Effect Challenge. Evet, bir çizgimiz var ve başlıyor ve hareketler yapıyorlar. Bu ne yaptı onu çözemedim şu an gerçekten. Ee, zürafa yapmış. Gerçekten zürafaya benziyordu, helal olsun. Lan ne yapıyorsun? Aa! otuz elli, yüz, yetmiş santim, yetmiş santimlik kolunu yüz santim yaptı ya. Çok güzeldi. Aa, bu ne yapıyor? Aa, on numara. on numara fotoğraf. Yeah. Right. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Güzel. Gerçekten güzel bir fotoğraf. Tebrik ediyorum Granddad Frankie Secretary. Aa, çok güzel oldu. Bunu deneyeceğim. Gerçekten bayağı iyi. Böyle de hileler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani insanlar gerçekten işi hileye döküyor. Biraz değişik. Aa, açı, açı böyle şey gibi oldu yani. Boy, boyu kısa ya, ondan büyük ihtimal. Ama ayaklar bozulmasa güzel olurmuş. <laughs> Bu da çok iyiymiş ya gerçekten. Aa. İnsanlar zeki. Emanuel Neagu. Bir kedimiz var. Kedi Kedi başını döndürdükçe iki başlı oldu arkadaşlar kedi. Gerçekten tebrik ediyorum. Bu arkadaşımız ne yapıyor? <laughs> Ya var ya, gerçekten bayağı iyi akınmış ya. <laughs> Miranda'nın gerçekten güzel bir TikTok videosuydu. Abla hamileyim şakası yapacak. Ee, gerçekten tebrik ediyorum. Salah. Kafasını koparmaya mı düşünüyor? Ne yapıyor? Aa! Güzel bir foto. Bu fotoğraf hilesi. TikTok fotoğraf hileleri. Bu ne yapacak?
Bayağı iyi bak bu. Bak bu bayağı iyi foto. Şeyin e, tişörtün içine yapıştırdı ya. Baskı yaptı ya bildiğin. Bedava baskı. <laughs> O, o video gülerken öksürüm tuttu ya. O video Türklere mi aitti ya? Gerçekten bayağı iyi. İki başlı yaptı kendini. Tebrik ediyorum. Yahya. Bakalım Yahya ne yapacak? Aa! Bayağı iyi fotoğraf bu arada. Gerçekten bayağı iyi fotoğraf. Yahya Alhihi. <laughs> Yapamadı ya aynısını bir de. Harika. <laughs> Bu kız ayrı bir sanat ya. Gerçekten o kız ayrı bir sanat yapıyor. Değişik. Sarah Jusion. Ne yapacak acaba? Komik değildi. Aa. <laughs> Eli çıkıyor ya şu taraftan da. Ama güzel de yapabilir yani. Taktik iyi ama geliştirmen lazım. Oyuncak arabam var. Küçük oyuncak güzel. Bu da güzel bir fikir. Cheap. Uzaylı kafası yaptı ya. Gerçekten bayağı iyi. Bunun da ünlü, herhalde o da ünlü bir insan. Onun kafası gibi yaptı ama biraz uzaylı kafa, uzaylı kafası gibi oldu. <laughs> Bayağı iyi. Bayağı iyisin. Gerçekten bayağı iyisin. Onda on fotoğraf. Evet. Nasıl bir fotoğraf daha gelecek? altı metre dil var. Bu adam bildiğin aşmış kendini, yaptıkça yapıyor şu an. Aa, bu da güzel oldu ya. Güzel. Devam ediyor, durmuyor. Chin James okay. Oko. Oo, bak bu da ilginç. Bu çok çok ilginç. Bu çok güzel. Kalp atışı yaptı bildiğin. Şimdi oradan çıkacaksın değil mi? Bunu daha demin bizim Yahya yaptı da. Ama gerçekten bayağı iyi. Ya bu efekt hakkında söyleyeceklerim çok hoş bir efekt. İnsanlar fotoğraf hilesi yapıyor ve güzel oluyor. Bak, yanakları küçülttü hemen.
bir K üç yüz seksen üç K. Oo, parmağım koptu. Oo, havada duruyor. Yedik. Bella Poarch. Kendi ne yapacak? Aşağıdan kaçamam. Aa, çok iyi yaptı ama uydurdu yani, aşağı biraz bozulmasa bayağı yedi. <laughs> Bayağı iyi şeyler çıkıyor ya. Hemen bu videodan sonra uygula-, direkt indirip şey yapacağım. Ee, deneyeceğim. Biliyordum ki Bella Poarch. Bu da kaşlarını, kalp ritmi, ritmini, ritmi, ritmi, ritim yapıyor. Fırın küreği diyorum. Güzel bir fırın küreği var arkadaşımızın. Ziha lol. Evet, ayağı uzattıkça uzatacak mıyız? Of, bak bu fotoğraf bayağı iyi oldu. Bunu at sen. Bunu at at. <laughs> Hmm. Herkes bunu yapıyor ve bu gerçekten güzel oluyor ya. Benzi. Bu yanaklarını küçültecek herhalde. Yani yapıyorsun ha yine bu işi. Dediklerimiz arasına giriyor. Bu ne yapıyor ya? <laughs> Dayanamadı ve fotoğrafı bozdu. Böyle şeyler yapmayalım, böyle hileler. Evet. Evet. Kız bildiğin yirmi beş kilo zayıfladı arkadaşlar. Tebrik ediyorum. bir dakika yirmi, bir dakikada yirmi beş kilo nasıl zayıflanır? <laughs> Fotoğraf çok iyi çıkmasa da güzel bir taktik. Bu da güzel bir taktik. Gerçekten güzel bir taktik. Sağda bir o ne ya? O ne ya? Peter Lexa. Hi, I am Kim Kardashian. <laughs> Evet. Ne yapacağını biliyoruz. Tebrik ediyorum. Bunu da öyle camdan, aynadan çık.
<laughs> Keşke o üstünü çıkarmayaydım, daha iyi olacaktı. Gerçekten daha iyi olabilirdi. Taş kağıt makas kazanan yine kendi. Tebrik ediyorum. Look Fabian Vernon. Aa. Çok iyiymiş. Aa. Bayağı iyiydi ya. Aa, bu şey yapacak. Neydi? De, deve, deve değil de diğer hayvan neydi ya? İsmini unuttum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzledik. Gerçekten değişik değişik şeyler yapan var. Kıçını uzatanlar, boyunu uzatanlar, vücudunu küçültenler, kafasını iki tane yapanlar, göz renklerini, göz bebeklerini büyüten ve küçültenler. Daha çok yaratıcı fikirler sizler de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Yapabilirsiniz isterseniz e, uygulamayı indirip Time Warp Effect kullanarak. Gerçekten çok güzel bir efekt, şey efektmiş. E, ben de bir deneyeyim, merak ettim. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkürler. Video like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.